Es. Sol, la. İçinde
Vurdular beni.
Es. Sol, la, la, la.
İçinde vurdular beni.
2, 3, 4, es.
Ölmeden mezara koydular beni. Oy gençliğim. Hocam teşekkür ediyorum. Ben nöroloji uzmanıyım. Beyin hastalıkları uzmanıyım. Hastalığım değil de beyne bakarım. Sizin beyin fonksiyonlarınızı geliştirir bu tür enstrümanlar. İleri yaş grubunda Alzheimer dediğimiz unutkanlıkla, beceri, yetenek eksiklikleriyle karakterize olan bir rahatsızlık var. İşte bu tür enstrümanlarla beyin fonksiyonlarını geliştirenlerde bu grup hastalıklar az görüldüğü bilimsel olarak kanıtlanmış. Bu açıdan mutlaka enstrüman yazılmış, biz de oynuyoruz. O açıdan bu tiyatroyu iyi oynamak lazım. Yani şu gelişim var ya, müthişti ya.